TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Fethiyespor, ligin ilk maçında Kastamonuspor ile karşılaşacak. Çalışmaların sürdüğünü belirten Fethiyespor Teknik Direktörü Selahattin Dinçel, Fethiyespor sevdalılarına karşılaşmaya davet etti.
Biz ligin ilk haftası oynayacağımız Kastamonuspor maçı hazırlıklarına bugün itibariyle başladık. İç sahada oynayacağız ilk maçımızı. Biliyorsunuz kapalı tribünden ve beton tribünden dolayı bir yıkım kararı alındı. Diğer bölgelerle ilgili çalışma devam ediyor. Bir aksilik olmazsa maçımızı burada oynayacağız. 12. adamla ilk haftayı inşallah istediğimiz sonucu alarak bitireceğiz. Takımımız tam kadro olarak çalışmalarına devam ediyor. Sadece bir oyuncumuzda çok küçük bir problem var. Sanıyorum 1-2 gün içerisinde %100 takımla başlayacak. Biz iç sahada oynayacağımız ilk hafta Kastamonu maçına 12. adamı, tüm Fethiyespor sevdalılarını bekliyoruz. İnşallah onlarla birlikte çok daha güçlü, çok daha iyi bir Fethiyespor sahada olacak.